Hocaefendi Erzurum'a işte valideyi ziyarete gelmiş. Peder vefat etmişti. Bana dedi Sıbgat Efendi, bana Sıbgat Efendi der. Hala öyledir. Yani bu cümle öyle der. Ramazan'da birkaç gün beraber oruç tuttuk filan. Aynen işte Sıbgat Efendi diyor. Teyzemi al gel dedi bize. Annem, valide burada, benim evde. Efendime söyleyeyim. Bir de halamı al gel dedi. Aile büyüğü olarak. Bir de bütün kardeşler filan gün filan saatte bu senin evde hepsi olsun. Ben onlarla konuşacağım var. Yani çok mühim bir hadise bu. Ona sebep anlatıyorum. Ben teyzem ayrı bir köyde, halam ayrı bir köyde. Gittim arabamla onları topladım. Hocaefendi Erzurum'da sizi görmek istiyor. Aldım geldim. Aileyi de bütün çocukları, biraderleri, hemşireleri. O sıra dışarıda kimse yok, hepsi burada. Erzurum'dalar. Matbaamız var Erzurum'da. Kardeşler matbaada çalışıyor. Kız kardeşim, ablam burada beyleriyle. Hocaefendi biraz sohbet etti. Dinden, imandan, hatta dünya geçiminden. İşte böyle çalışacaksınız, böyle bir arada bir yeriniz olsun. Hep aile, bir tarla alın, bir arada 5-6 tane ev yapın ayrı ayrı, hep bir arada oturun. Hastalığınızdan, sağlığınızdan birbirinizin haberin olur. Bu tip şeylerden, aile meselelerden. Sonra dedi ben size en mühim bir şey diyeceğim. Bize dedi ben sizin neyizem? Kardeşimizsen, büyük abimizsen. Büyük abimizsen. Hocaefendi soruyor.